İşte çürük dediğin şey böyle oluşur. Diş yüzeyine yiyecek artıkları yapışır, yapışır, yapışır. Mikropların da karnı acıkır gider, onu yiyeyim derken yanlışlıkla dişimizi de yer arkadaşlar. Eğer siz o yiyecek artıklarını oradan uzaklaştırmazsanız, o uzaklaştırmadan kastımız diş fırçalamayla olur. Buradaki mikroplar büyümeye devam ederler ve yanlışlıkla dişinizi de yerler. İşte diş çürüğü de böyle oluşur arkadaşlar. Fazlaca tatlı gıda tüketirsek, abur cubur dediğimiz cipstir, koladır, gazlı içeceklerdir, bunların hepsini tüketirsek dişlerimiz çürümeye başlıyor. Şimdi fırçayı dişime yerleştirdim. Saymaya başlıyorum. yirmiye kadar sayıyorum, öbür dişime geçiyorum. Yine yirmiye kadar sayıyorum, öbür dişime geçiyorum. Toplamda iki üç dakikayı buluyor bu süreç. Diş fırçası özel eşyamızdır ve başka birinin diş fırçasıyla ağzımızı fırçalamıyoruz. Dokunmuyoruz bile.
Dişlerimizi böyle üç dakika fırçalamamız gerekiyor ya. Böyle altı dakika fırçalarsak ne olur?
Bazı macunların içerisinde aşındırıcı özelliği fazladan olan malzemeler vardır. O sebepten dolayı bu defa dişinizi aşındırırsınız.
Dolgu sağlıklı mıdır?
Hani sağlıklı tarafı orada senin dişinin sağlığını korumak.
Elektronik diş fırçası mı kullanacağız yoksa?
İlla elektronik fırçalayla fırçalayalım diye bir kaide yok. Normal fırçayla da iki dakika süreyle dişlerinizi güzel bir şekilde temizlerseniz aynı etkin sonucu almış olursunuz.